Merhaba arkadaşlar, Yapı Kredi Bankası hisse analizi için karşınızdayım bir üyemizin isteği üzerine. Şimdi günlük grafiği incelediğimde yükselen bir kanal içinde hareketini şimdilik sürdürüyor. Üst banda henüz dokunmamış. Bu kanalımızın içinde bir destek çizgisi var arkadaşlar. Şöyle bakın, bu destek çizgisi çalışıyor. Yani şöyle yazalım. Evet. Bakın iki dibi birleştirdiğimde yukarı yönlü trendine devam edip bu destek çizgisinden sürekli bir destek alıp yukarı yönüne hareketine devam etmeye çalışan bir hisse. Görüntü olarak, teknik olarak güzel, yükseliş trendinde olan bir hisse. Fakat özellikle bu bölgede bir üçgen formasyonu yaptıktan sonra yükselişini devam ettirdiğini görüyoruz. Sonrasında herhangi bir üçgen formasyonu yok. Bu üçgen formasyonu hedefini almış. Bu bölgede bir çanak yapmış. Sonra tekrar küçük bir çanak yapmış. Bu şekilde yukarı yönlü formasyonlar yaparak giden bir hisse. Şimdi RSI'de bir aşırı alım ve uyumsuzluk söz konusu. Fakat bu çizdiğim yeşil destek çizgisi aşağı kırılıp da günlük kapanışlar gelmediği sürece herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar teknik olarak. Önümüzdeki direnç seviyesi bu bölge. Bu bölge üzerinde kapanış geldiği takdirde yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Buraya bir fiyat etiketi atalım 23.88 olarak. Şimdi bu bölge üzerinde kapanış geldiği takdirde yukarı yönlü hareketine devam edeceğini söylüyoruz teknik olarak. Fakat özellikle çizdiğim bu büyük kanal üstündeki dokunuş önemli olacak uzun vadede. Bunu şimdiden söyleyelim. Şimdi extension bakacak olursak yükselişlerde son impulsumuzun, günlük son impulsun burası olduğunu görüyorum. Yani bu impulsun extension seviyesi 25.32. 25.32'yi önemseyelim. Buraya da bir fiyat etiketi atalım. Pardon.
Yani küçük düzeltmeler ve küçük impulslar yapıyor. Ama trendi yukarı, bir sıkıntı görünmüyor. O yüzden takip etmemiz gereken asıl bence teknik olarak şu çizdiğim destek çizgisi arkadaşlar. Şimdi destek çizgisine nerede dokunacağını bilemiyoruz. O yüzden bu konuda bir fiyat etiketi koyamıyorum. Grafiklerinize lütfen siz de bu şekilde çizin logaritmik grafikte, günlük grafik, günlük ve logaritmik grafikte. Bu destek çizgisi altında günlük kapanış gelmediği sürece hissenin yukarı yönlü yavaş yavaş hareketine devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Düşüşlerde nereleri takip etmeliyiz? Eğer destek çizgisi altında bir kapanış gelecek olursa küçük bir destek bölgemiz öncelikle burası. Buraya fiyat etiketini koyalım. Şöyle 20.80 olarak. Sonrasında bakın bu bölge önemli. Küçük bir destek yine. Düşüşlerde yine önemsememiz gerekiyor arkadaşlar. Burayı da hemen bir fiyat etiketi de koyalım. 19.20 olarak. Şimdi eğer yani buraların da altına inerse bizim bu beyaz çizdiğim kanal alt bandını takip edebilirsiniz. Ama bu kadar negatif bir senaryo olacağını açıkçası teknik olarak bakıldığında çok düşünmüyorum. Yani yukarı yönlü hareketine beklemek şu an teknik olarak daha mantıklı. Güzel bir trendi var. Şu an trendin döndüğüne, aşağı döndüğüne dair hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Sadece RSI'nin aşırı alım ve uyumsuzluk verdiğini görüyorum. Ama bunun da çalışması için, yani çalışacak diyebilmemiz için bu destek çizgisinin kırılımı önemli. Şu an öyle bir şey yok. Aksine güzel çalışıyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Yukarı yönlü devamını beklerim bu hissenin. Öncelikle 23.88 üstü kapanış gelmesi gerekiyor ama çünkü önemli bir direncimiz var. En önemli direncimiz şu an bu arkadaşlar. Evet. Tabii bu bölgenin daha da yukarıya çıkma olasılığında dediğim gibi bu beyaz çizdiğim, henüz üst dokunuşun gelmediği beyaz kanalı takip etmek oldukça önemli arkadaşlar. Bunda şimdi nerede gelebileceğini bilmediğim için herhangi bir fiyat etiketi koyamıyorum. Bunu siz grafiklerinizde lütfen bu şekilde çizin arkadaşlar. Arkadaşlar Yani çok fazla yorum var. Özellikle eğitim soran arkadaşlar lütfen kanalımızın mail adresine mail atarsa daha rahat görürüm. Çünkü yorumların hepsini okuyamıyorum bazen. Arada kaynayabiliyor. Lütfen bu şekilde sorularınız olursa kanalımıza mail atın. Yorumlara yazmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.